Bir yandan yürümüş, diğer yandan söylenmiş. Anasının babasının birer ayağı mezarda. İkisi de birbirinden ihtiyar. Nasılsa birinden biri canını benim yerime verir diyerek babasının yanına varmış. Başına ne gelmiş ise tek tek anlatmış. İzzetli babam, senden bir can dilerim, verir misin? Yoksa oğul oğul diye ağlar mısın demiş. Babası Deli Dumrul'a, ay oğul, ey oğul, canım ciğerim oğul. Doğduğunda 9 buğrayı kurban ettiğim oğul. Altın pencereli evimin direği oğul. Kızımın, gelinimin çiçeği oğul. Karşıdaki kara dağım gerek ise Azrail'e yayla olsun. Soğuk pınarlarım gerek ise Azrail'e sebil olsun. Şahbaz cins atlarım gerek ise Azrail'e beygir olsun. Uzun boylu develerim gerek ise Azrail'e katar olsun. Akça karaca koyunum gerek ise Azrail'e kurban olsun. Altın gümüş para gerek ise Azrail'e harçlık olsun. Ama dünya şirin, can tatlı. Canıma kıyamam. Babadan ileri ana var. Git ondan iste demiş. Deli Dumrul sürüp anasının yanına gelmiş. Başından geçenleri annesine tek tek anlatmış. Canım anam, canına karşılık bir can verir misin? Yoksa oğul oğul diye ağlar mısın? 40 gün karalar bağlar mısın demiş. Deli Dumrul'un annesi, ay oğul, ey oğul, izzetli oğul, 9 ay karnımda götürdüğüm oğul, 10. ayında dünyaya getirdiğim oğul. Ak sütümü emzirdiğim, omuzumda gezdirdiğim oğul. Vara zalimlerin elinde tutula idin, 40 katlı zindanlara atıla idin. Altın gümüş gücü ile seni kurtara idim. Yaman kişiye çatmışsın.
Elin sana yetmez. Dünya şirin, can tatlı. Canıma kıyamam. Bunu böyle bil. Deli Dumrul baba ana kapısından eli boş dönünce bütün ümidini yitirmiş, Azrail'in yanına varıp, "Bire Azrail aman, Allah'ın birliğine yoktur güman. Canıma karşılık kimseden bir can bulamadım. Ama buna biraz daha müddet ver bana. El kızı bir hasretlim ile gözümün nuru iki yavrucuğum var. Onları dünya gözü ile son bir defa göreyim de canımı ondan sonra al" demiş. Azrail razı olmuş. İkisi yan yana çıkıp eve gelmiş. Deli Dumrul karısına varıp başına gelenleri tek tek anlatmış. "Ay kız" demiş, "ben dünyadan gider oldum. Malım mülküm sana helal olsun. Oğullarım sana emanet. Onları el sillesi vurdurma. Babalarını hayırsız bildirme. Gözün kimi tutar, gönlün kimi severse ona var. İki oğlancığımı yetim bırakma" demiş. Ay kızın iki gözü iki pınar olmuş. Ciğeri yanar olmuş. Burada Deli Dumrul'a söylemiş. Göz açınca gördüğüm, gönül verip sevdiğim. Yüksek dağlarında sensiz yaylalar isem, dağlar mezarım olsun. Soğuk sularımda sensiz içer kanım sular gibi aksın. Altınını gümüşünü harcarsam kefen param olsun. Şahbaz cins atlarına binersem tabutum olsun. Senden sonra bir yiğidi sevip sarar isem engerek yılanı olsun. Aman aslanım aman, muhannetmiş anan baban. Bu canda ne var da kıyamamışlar? Arş şahit olsun, kürsü şahit olsun, yer şahit olsun, gök şahit olsun.
Aman aslanım aman, muhannetmiş anan baban. Bir can da ne var da kıyamamışlar. Arş şahit olsun, kürsi şahit olsun, yer şahit olsun, gök şahit olsun. Kadir Allah şahit olsun. Benim canım senin canına kurban olsun. Ay kız kocasına kıyamamış. Onun yerine can vermeye razı olmuş. Azrail ay kızın canını almaya gelince Deli Dumrul ellerini açıp Allah'a yalvarmaya başlamış. Yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin. Güzel Allah, çok cahiller seni gökte arar, yerde ister. Oysa sen müminlerin gönlündesin. Daim duran cebbar Allah, ulu yollar üzerine emaretler yaptırayım senin için. Aç görürsem doyurayım senin için. Çıplak görürsem giydireyim senin için. Alacaksan ikimizin canını birlikte al. Almayacaksan ikimizi de birlikte bırak. Keremi çok kadir Allah. Deli Dumrul daha çok söyleyip daha çok yalvarmış. Sözleri de Allah'a hoş gelmiş. Allahu Teala o an Azrail'e nida eylemiş. O kulumun canını bağışladım. Üstüne 140 yıl ömür verdim. Var git babasıyla anasının canını al demiş. Hakkın emri vaki olmuş. Azrail Deli Dumrul'un babasıyla anasının canını almış. Deli Dumrul da Ay Kız ile birlikte 140 yıl yaşamış. Can yoldaşlığı etmiş. Dedem Korkut gelerek boy boylamış, soy soylamış. Bu boy Deli Dumrul'un olsun. Benden sonra ozanlar çalıp söylesin. Ak alınlı cömert erenler dinlesin demiş.